Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine çok ilginç bir konuyla sizlerle birlikteyim. İlişkilerin dinamiklerini anlamaya çalışacağız hep birlikte. Ellerden ilişki analizinin temelini anlamaya çalışacağız. İlişki analizi ellerden nasıl yapılır? Evliliklerde çok fazla aldığım soru, evlilik konusunda çok fazla soru alıyorum. İnsanlar genelde ilişkilerinin nasıl gideceğini, nasıl devam edeceğini ya da ilişki problemi yaşayan insanlar bunun nasıl devam edeceğiyle alakalı, yani gelecekle alakalı çok fazla insanlar merak ediyorlar. Ne olacak? İkinci kez evlenecek miyim? Üçüncü kez evlenecek miyim? Ya da evlenecek miyim? Ya da ilişkimdeki problemler nereye doğru gidiyor? Aslında bence bu tarz sorularla ilgilenmenin çok pratik hayatta bir karşılığı yok. Yani ilişki devam edecek ya da etmeyecek. Bu problem değil bence. İlişkinin dinamiklerini nasıl düzeltebilirim sorusu bence daha kritik ve daha yapıcı. İlişkimi daha verimli hale nasıl getirebilirim? Karşımdaki insanla daha verimli bir ilişkiyi nasıl kurabilirim? Bunun birçok yolu var. Bugün size en basit nereden anlayabileceğinizle alakalı güzel bir video çekmeye çalışacağım. Özellikle el ele tutuşmakta ya da ellerine dokunduğunuz insanın elinin derisinin dokusu. Şu doku, şu derinin dokusu. Fotoğraflardan da anlaşılabilir bu bir insanın derisinin dokusu. Yine dokunarak da anlaşılabilir. Ama dediğim gibi ilişkilerde temel dinamiği yanlış noktaya kuruyor olabiliriz. Bence bu soruların, yani bana sorulan sorulardan çıkardığım şey daha doğrusu ne olabilir diye düşündüğümde ilişkimde daha verimli, daha kaliteli bir noktaya nasıl varabilirim? Problemlerin çözümü de zaten bu soruyu sorduktan sonra problemleri görmek veya onları çözmek daha kolay hale gelecektir. Şimdi sizinle hızlıca başlayalım ve ilişkinin dinamiğini nasıl anlayabiliriz? Bununla alakalı konuşalım. Yine size farklı 4 tane el resmi hazırladım. El fotoğrafı hazırladım. Ve bunlar soldan sağa doğru dikkat ederseniz. Önce şöyle bir bakın. Ne gördüğünüzü düşünün.
Ne görüyorsunuz? Yani şu an önünüzde 4 tane el var. Bunlara böyle bir göz atsanız. Hangisi daha hassas? Hangisi daha kaba? Hangisi daha çalışma odaklı? Hangisi daha bilgi odaklı? Hangisi hareket odaklı? Aslında 4 tane temel nokta var. 4 el, o yüzden 4 el seçiyorum. Hayatımızda da hep 4 element gibi 4 farklı nokta, 4 temel nokta var. Ya hassasız, ya bilgi odaklıyız, entelektüeliz, ya hareket odaklıyız ya da sorumluluk odaklıyız. Akıl, kalp, beden ve dördüncü olarak da irade. Sorumluluk diyorum ona. 4 tane temel nokta var. Ve bu 4 nokta üzerinden tüm her şeyi algılamamız daha kolay hale gelebilir. Tabii ki de ilişkide daha kaliteli olabilmek için burada bahsedeceğim bir noktadan bahsedeceğim. Ama elin yapısı, parmakların yapısı, bakın hepsinde farklı farklı. Bunların her biri de yine ilişkiye farklı bir dinamik katacaktır. Zaten bizi biricik yapan, bireysel yapan şey daha bireysel özelliklerin katıldığı daha detaylı bir analizdir. Onu burada yapmam mümkün değil ya da kişiye özel yapılması gerektiği için onu burada paylaşmam mümkün değil. Ama şöyle baktığınız zaman en soldaki elden başlayalım. En soldaki ele baktığınız zaman bir pembelik görüyorsunuz değil mi? Pembe pembe, beyaz ve pembe. Kırmızı ve beyazın karışımı böyle pembe bir renk. Deri çok yumuşak görünüyor. Şöyle yaklaşalım. Deri çok yumuşak görünüyor. Her insanın sevgi dili farklı. Bu sevgi dili kişilik yapılarımıza ya da fiziksel özelliklerimize kadar da uzanıyor. Yani bir insana baktığım zaman onun sevgi dilini anlayabilmenin kolay bir yolu var. O da kişinin derisine dokunmak, cilt tipini fark etmek. İlişkinin dinamiklerini anlama açısından da çok kolaylaştırıcı bir şey bu. Ellerin dokusundan yola çıkarak ilişkilerde hem bize nasıl davranılmasını istediğimizi hem de karşımızdaki insanın nasıl davranılmasını beklediğine dair önemli ipuçları, bilgiler edinebiliriz. Yine buna göre de davranışlarımızı, ilişkilerdeki dinamiklerimizi değiştirebiliriz. Gündelik hayatta bunu nasıl anlayabiliriz? Şimdi bundan bahsedeceğim. En soldakine biz ipeksi, yumuşak, pürüzsüz cilt diyoruz. Eline dokunduğunuz zaman sanki bir bebeğin eline dokunmuş gibi. Hassas. Bunu hassas insan, bebeksi ten olarak da düşünebiliriz.
Bunlar için fısıltıyla konuşmak, daha kibar, naif konuşmak, daha kibar ve nazik ortamlarda bulunmak, konuşarak anlaşmak ya da böyle ince dokunuşlarla anlaşmak daha anlam taşıyacaktır. Daha büyük anlam taşıyacaktır. Samimi konuşmalar, tatlı sözler, fısıltılı konuşmalar, ince dokunuşlar bu insanlar için daha büyük anlamlar taşıyacaktır. İlişkinin dinamiği açısından baktığımız zaman da böyle birisine sevginizi zarif ve duygusal yollarla ifade etmeniz gerekecektir. Göz temasına ve nezakete, nazik hareketlere çok değer vereceklerdir, önem vereceklerdir. Söz gelimi mesela böyle birisinin balkonda oturup bir fincan kahve ile gün batımını izlemesi ona huzur verecektir. Ya da sizin böyle biriyle bunu yapmanız yine onu güvende ve rahat hissedecektir. Ya da şiir yazmak ya da sevdiği bir şarkıyı dinlemek mesela. Kaba davranışlar, kaba sözler bunlara karşı oldukça hassas ve kırılgan olacaklardır. Kaba bir davranış ya da incelikli olmayan, düşünülmemiş bir söz ya da davranış derin yaralar açabilir. Yine ortadakine geldiğimiz, yani sağdakine geldiğimiz zaman bu da daha şehir insanının el tipi diyorum ben buna. Şehirde çoğu insanda bu el tipini göreceğiz. Buna şehirli insan eli de diyebiliriz. Derileri daha çok hassas değil, narin değil ama hafiften böyle dokunduğumuz zaman, benim elim gibi mesela, dokunduğumuz zaman hafiften bir pürüz hissederiz. Ne bebeksi bir el ne de çok böyle fiziksel çalışmış bir elin kabalığı, ikisinin ortası. Baktığınız zaman çok pürüzsüz, yumuşak görünüyor ama dokunduğunuz zaman böyle hafiften o pürüzü hissedebilirsiniz. Bu da yine zihniyle öne çıkan insanları temsil eden bir yapı. Zihniyle ön planda bu insanlar. Yani daha entelektüel. Fiziksel yakınlıktan önce iletişim ya da bilgi gelecektir. Kimsin, nesin, konuştun, tanıştın, yakınlık kurmak için de, duyguları bağlamak için de. Daha fiziksel bağdan ziyade entelektüel bağ kurmak isteyen insanlar. Derin sohbetler etmek veya yaratıcı aktivitelerde bulunmak. Bu insanların tercih ettiği şey olacaktır. Eğilim olacaktır. Bu insanlarla ilişki kurduğunuz zamansa zekanızı ve yaratıcılığınızı ön plana çıkarmanız onlar için önemli olacaktır. Sıradan aktiviteler yerine, sıradan konuşmalar yerine ya da böyle günlük laleten şeyler yerine Yeni şeyler keşfetmek ya da tartışmak. Yeni fikirler üzerine konuşmak ilişkinizi daha güçlü hale getirecektir. Mesela bilimsel bir belgesel izlemek veya bir bilim kurgu filmi izlemek veya bir sanat galerisini gezmek ya da strateji gerektiren bir oyun oynamak ya da bir konuşma yapmak. Bu insanlar için önemli olacaktır. Ya da bu kişilerle birlikte bir atölyeye katılmak, yaratıcı bir atölyeye katılmak, bir yazarlık atölyesi, belki bir felsefi atölye. Bunlara katıldığınız zaman yine bu kişilerle ilişkiniz, dinamikleriniz daha güçlü olacaktır. Bunlar monotonluktan ve yüzeysel konuşmalardan, tartışmalardan, sürekli tekrar eden aktivitelerden hoşlanmayacaklardır ve aranıza bir mesafe koymasına bile sebep olabilir. Bakın daha pembemsi ve yumuşak, daha hafiften deride bir pürüz var. Üçüncü ele geldiğimiz zaman bu direkt göründüğü gibi pürüzlü. Diğerlerine göre biraz daha sarardı. Diğerlerine göre biraz daha sertleşti. Sağdaki de en sert olan. Hatta biraz da nasırlar başladı bakın en sağdaki elde. Daha kaba bir el, cilt tipi. Yine üçüncü fotoğraftaki ele baktığımız zaman, bu arada dakikaya bakayım kaç dakika olmuş. 15'i geçtik herhalde. 20'yi geçtik galiba. Devam edelim. Bu iki eli daha hızlı bir şekilde bitirelim. Üçüncü el tipine biz biraz daha pürüzlü bir el diyebiliriz. Yani bu insanlar genellikle hareketli, enerjik ve spontan olmak isteyeceklerdir. Durağanlıktan hoşlanmayacaklardır. Daha heyecan ve eğlence odaklı bir hayat tarzı isteyeceklerdir. İlişkinizde de buna önem vermeniz ilişkiyi daha verimli hale getirebilir. Yani derin duygusal sohbetler yerine eğlenceli aktiviteler, hareketli aktiviteler, belki bir yürüyüş yapmak, belki motorla şehir turuna çıkmak ya da ekstrem sporlara çıkmak ya da hafta sonu bir trekking'e çıkmak, dağ yürüyüşüne çıkmak. Bu insanlarla yapacağınız aktivitelerin ya da kuracağınız ilişkinin kalitesini artıracaktır. Dans etmek olabilir, bir parka gitmek olabilir, bir eğlence parkı olabilir. Yani hem fiziksel hem zihinsel heyecanı hissedeceği ve hareket edeceği bir hayat tarzı benimsemek isteyeceklerdir. İlişkiyi de kaliteyi artıracak şey de gene bu aktiviteler olacaktır. Bu insanlarda rutinlere bağlı hayat tarzı benimsemek, onlarla ilişki kurmanızı zorlaştırabilir. Hareketsizseniz oturalım, kalalım diyorsanız onların hareketli doğasına aykırı davranacağınız için ilişki kaliteniz zayıflayacaktır ve düşecektir. En sağdaki el en sert el. Böyle dokunduğunuz zaman zaten nasırlardan da gördüğünüz gibi daha sert ve daha pürüzlü bir el yapısı. Daha kalın bir deri dokuları vardır bu insanların. Cilt yapıları daha serttir.
Bunlar da daha doğrudan ve daha pratiklerdir. Yani sevgi, sözler, bunlardan ziyade daha çok eylemler önemlidir bu insanlar için. Senin davranışına bakar. Ne konuştuğuna, uzun konuşmalardan özellikle çok fazla haz etmeyeceklerdir, hoşlanmayacaklardır. O yüzden bu insanlarla ilişkilerinizde sade ama güçlü bir temel atmak çok önemli olacaktır. Uzun açıklamalar, uzun bekleyişler, incelik beklentileri, bunlar değil. Daha kaliteli zaman geçirmek, daha az ve daha öz, daha net. Mesela dağda bir kamp yapmak, birlikte yemek hazırlamak, işte konuşmadan yürümek, o yürüyüş anlarında ufak cümleler kurmak ya da evi boyamak ya da tamir yapmak, birlikte bir tamir yapmak. Bu insanlarla ilişki kalitenizi arttıracaktır. Ama bunlardan duygusal derinlik veya romantik ifadeler bekliyorsanız, en baştaki gibi bir eliniz varsa mesela bu eşleşme biraz zor olacaktır, hayal kırıklığı olacaktır. Onların sevgi anlayışı daha doğrudan ve daha sade ifadelerle kendini göstermek olacaktır. Farklı, yani gördüğünüz gibi 4 tane temel el cilt tipi var. Şimdi derslerde bunları böyle, hem bunu da bir ders gibi yapma sebebim, ileri seviye derslerde de böyle daha detaylı, daha temel seviyede de detaylı konuşuyoruz ama özellikle ilişkilerin uzmanlık sınıflarına girdiğimiz zaman, uzmanlık konularına girdiğimiz zaman daha detaylı, daha örnekli şekilde gidiyoruz. Bunu hem bir ders gibi bir video olsun dedim, hem de kendi ilişkilerinizdeki kaliteyi arttırmak için bu video size yol gösterici ya da yardımcı olacaktır. Hem kendinizi anlama açısından hem karşınızdakini anlama açısından çok çok önemli. Farklı eşleşmeler mümkün değil mi? Bir de böyle bir soru gelebilir. Yani bununla bu o zaman uyumsuz. Yani en baştakiyle en sondaki kavga ederler. O yüzden ayrılsınlar. O yüzden birlikte olmasınlar gibi bir şey kesinlikle yanlış. Farklılıklar üzerine kurulan ilişkiler birbirlerini besleyeceği için daha güçlü bir ilişkiye, daha güçlü ilişki dinamiklerine sebebiyet verebilir. İnternette özellikle uzman olmayan ya da uzmanmış gibi davranan insanlardan bu tarz insanların aralarının açtıran yorumlar olduğunu görüyorum, duyuyorum. Onlara da bir ders gibi olsun bu video. Lütfen insanlara sen bununla ol, bununla olma gibi yorumlar kesinlikle yapmayın. Bu videodan çıkıp, bu videodan yola çıkarak sen bununla anlaşamazsın, sen bununla böyle yaşayamazsın gibi yorumlara kesinlikle girmeyin.
Bu video size bunların mümkün olduğunu anlatmak için de çekiliyor. Hatta belki kendi eşinizle olan ellerinizi yollayabilirsiniz. Yine mailden bana eşiniz ve kendinizin elini yollayıp onların nasıl eşleşmeler yapabileceklerine dair bir sonraki videoda ya da sonraki videolarda konuşabiliriz. Ama tabii ki de şu bir gerçek. Yani en baştaki ipeksi olanla en sondaki kaba dediğimiz el cilt tipleri birlikte olabilirler ve ikisi için de, sadece ipeksi için değil, sadece kaba için değil, ikisi için de zor bir ilişki olur. İpeksi olan şiir yazmasını bekler, diğeri de ondan çalışıp yemek yapmasını bekler. O zaman problem olur, problem çıkar. Ama ikisi de farklılıklarını, <clears throat> pardon, eğer ikisi de birbirinin farklılıklarını kabul ederse daha güçlü ve besleyici, daha üretken bir ilişki de ortaya çıkabilir. Mesele bizim beklentilerimiz değil. İlişkilerin gördüğüm kadarıyla ilişkilerde dinamiklerimizi en fazla zorlayan şey, yani böyle ilişki dinamiklerini bozan en güçlü şey beklentilerimiz. Kendimizin tabiatını anlamadığımız için ya da kendi tabiatımızı sadece anladığımız için karşımızdakinden de aynı şeyi bekliyoruz. Yani 30 kilo kaldıran birisi başka birinin 2-3 kiloyu kaldıramamasına böyle anlamsızca bakabilir. Daha onu anlamayabilir. Genelde ilişkiler de böyle basit, basit örnek gibi. İlişkilerde de karşımızdakinden de kendi performansımızı bekliyor olabiliriz. Kendi sevdiklerimizden, hoşlandıklarımızdan onun da hoşlanmasını bekliyor olabiliriz. Biz merhametliysek, duygusalsak ondan da duygusal ve merhametli ya da bizim gibi duygularını göstermesini bekliyor olabiliriz. Ama gerçek hayatta, reel hayatta böyle bir şey yok. İlişkilerin gördüğüm kadarıyla, danışanlardan anladığım kadarıyla ilişkilerin altına yatırılan, koyulan dinamiklerin en büyüğü bu. Kendi beklentilerimizi karşı tarafa kendi isteklerimizi sunuyoruz ve o istekleri bekliyoruz. Ama hayır, ben sana sevgimi, duygumu gülerek gösteriyorsam sen bana bir mektup yazarak gösterebilirsin. Ben sana yemek hazırlıyorsam, hani kedilerde, köpeklerde vardır mesela. Kedi sahibini sevdiği zaman gider fareyi tutar, önüne getirir atar. Sen fareden nefret ediyor olabilirsin ama kedi en sevdiği şeyi sana veriyor. Aslında ilişkilerdeki farklılıklara bu gözle bakarsak daha güçlü, daha samimi, daha birleştirici ilişkiler kurabiliriz. Umarım bu video bu anlamda zihninizde farklı düşünmenize sebebiyet verebilir.
Bunu etrafınızda problem yaşadığını düşündüğünüz ilişkileri olan insanlara göndermenizi tavsiye edebilirim. Psikologların bu videoları özellikle izleyip insanların kişisel özelliklerini anlama noktasında ya da koçların ya da danışmanların bu konuda bireysel özelliklere daha fazla dikkat ve vurgu yaptıklarını görüyorsunuz. Belki bu da onların işine yarayacak farklı bir done sunacaktır bu video. Onlara da yollayabilirsiniz. Yani olabildiğince açıklamaya çalıştım. Olabildiğince detaylı vermeye çalıştım. Umarım bu videonun kıymeti tarafınızdan da bilinir ve hak ettiği değeri görür. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Yorumlarda kendi fikirlerinizi, ilişkiler hakkındaki fikirlerinizi paylaşırsanız da sevinirim. Dediğim gibi ilişki çok kapsamlı bir konu, kapsamlı bir dinamik. Sadece cilt dokusundan bile daha fazla konuşabilirim. Daha uzun bir video yapabilirim. Ama şimdilik bu kadarın yeterli olacağını düşünüyorum. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.